Herkese merhabalar. Bugün sizlerle bir marker çalışması yapacağız. Şöyle güzel renklerim var ve sizin de bu şekilde mürekkepli, yani aslında keçeli kalem dediğimiz şu şekilde uçları olan renkli kalemleriniz varsa onları çıkarıp malzemelerinizi hazırlayıp benimle birlikte bu çizimi yapmaya başlayabilirsiniz. Aynı zamanda bu kalemlerle çalışmaya başlamadan önce mutlaka yanımızda olması gereken bir uçlu kalem ya da bu şekilde bir çizim kalemi olacak. Ve burada bir değişiklik yapmak istersek diye mutlaka silgimiz de yanımızda olacak. O zaman malzemelerimiz hazırsa başlayalım. Şimdi burada öncelikle yapmak istediğimiz karakterimizi kurşun kalemimizle çok hafif bastırarak yapacağız. Sonrasında boyalarımızın böyle üzerinde görünsün istemiyoruz çünkü. Kalemimiz silinebilir olmalı. Ben bugünkü yapacağım karakterimde bir kedi çizmeye karar verdim. O yüzden şöyle tam kağıdımın ortasına bir daire yapıyorum. Bu şekilde çok da bastırmadan şöyle bir daire yaptım. Burada karakterimizin kafasını tasarlamış oldum. Şimdi gelelim kulaklarına. Burada da çok küçük üçgenlerden oluşan bir kulak yapacağım. Ama önce iki tane çizgi çekiyorum. Şöyle sanki anten gibi gözüksün. Kulaklarının diğer tarafını birazcık daha bombeli bir şekilde döndürerek kafasına yerleştiriyorum. Aynı şekilde burayı da hafif bombeli şekilde bu şekilde yerleştiriyorum. Karakterimin de tam olarak gözlerini nereye koyacağımı bilemediğim için yukarıdan aşağı bir tane çizgi yapıyorum çok hafif. Tam ortasını yapabilmek adına. Hemen buraya küçük bir üçgen burun yerleştiriyorum. Tam çizginin ortasından geçiyor. Küçük burnumu yerleştirdim. Şimdi burada da büyük bir tane göz yapacağım. Böyle kocaman gözleri olan tatlı bir kedi olsun. Kedinin gözlerinin üstü biraz daha çekirdek gibi, uçları biraz daha sivri olacak. Şu şekilde biraz daha sivri bir şekilde şöyle gözlerini yerleştirdim. Farkındaysanız gözleriyle burnu birbirine çok uzak değil. Her zaman yakın olmasını istiyorum. Neden? Çünkü bu yakınlık karakterimi daha tatlı gösterir. Hemen arkasından burundan aşağı doğru bir çizgi yapıyorum ve buradan hop döndürüyorum. Buradan geliyorum, hop döndürüyorum. Biliyorsunuz kedilerin ağızları bu şekilde görünebilir. Hemen altına şöyle küçük bir çizgi daha yapayım. Buradan da karakterimin mesela yine böyle hafif bıyıklarını yapabilirim. Şimdi gözlerine tekrar geldim. Artık göz bebeklerini yapıyorum. Şöyle büyükçe bir göz bebeği yerleştirdim. Aynı şekilde diğer karakterimin diğer gözünü de bu şekilde bir daireyle tamamladım.
Burada karakterimizin bu göz bebeğinin içine biz bir tane daha göz bebeği yapacağız. Eğer kendi gözlerinizi de şöyle bir aynada bakarsanız eğer, gözlerimize renk veren kısım burası ama iç kısımda daha koyu bir çekirdek olduğunu görürsünüz. O yüzden aynı şeyi kendi kedimize de yapıyoruz. Şimdi karakterimizin kafası hazır. Biz istiyoruz ki vücudunu da yapalım. Bu kedi karakterim yatıyor olsun istiyorum ben. O yüzden de şöyle sanki bir bebek gibi kundaklamışız gibi şöyle bir vücudunu önce taslağını yapalım. Sonrasında bacağını da katlayarak devam edeceğim. Şöyle dönen bir bacağı var. Burada bacağını katlamış sanki dizinden. Dizinden katlamış gibi duruyor. Şurada bir tane patisini göreceğiz. Şöyle yatmış. Aynı şekilde ön patilerini de yine böyle katlayarak bu şekilde gelmiş. Şu aradaki diğer çizgileri temizleyeceğiz birazdan. Yine aynı şekilde diğer kolunu da kedilerin böyle yattığını görmüşsünüzdür. Bu şekilde hatta diğer kolunun arkasına böyle atmış bir şekilde yapabilirim. Sonrasında da buradan bir tane kuyruğunu uzatıp şu şekilde yanına doğru gelmiş böyle uzun ve kalın bir kuyruğunu yapabilirim. Buradan da kedimizin yine tüylerini yapabiliriz. Burada da mesela yüzünü çok yuvarlak yaptık ya. Bunun da yine yanlarından şöyle hafif tüylerini çıkartabilirim. Böylelikle daha doğal durur. Hem de biraz böyle dalgalı böyle tüylü bir kedi olur. Yine aynı şekilde kafasının üstüne de birazcık tüyler ekleyebilirim. Kulaklarının içi daha farklı bir renkte olabiliyor. O yüzden kulaklarının içini de şöyle ayırıyorum. Yine aynı şekilde bir üçgenle. Ve kedimiz biraz daha gülümsesin. Ben mesela şurada birazcık küçük dokunuşlar yapıyorum. Çizgiler. İsterseniz karakter olduğu için burada karakterimize, kedimize şöyle küçük kaşlar da ekleyip daha tatlı bir görüntü elde edebiliriz. Şimdi gelelim markerla boyama kısmına. Öncelikle bir sürü rengi aynı anda kullanmak yerine birkaç tane birbirine yakın güzel renkler bulup onları kullanmak daha güzel olabilir. Ben kedimin vücudunu bu şekilde turuncu renkler yapmak istiyorum. Bu renklerde de bazıları koyu, bazıları açık şöyle tonlar buldum. Kedimin gözleri de yeşil olsun istiyorum. O yüzden şöyle yine bir açık, bir koyu yeşille de gözlerini yapmak istiyorum. Şimdi isterseniz önce gözlerinden başlayalım. Önce açık olan yeşilimle gözlerinin kenarlarını boyamaya başlayayım.
Markerların şöyle bir özelliği var. Eğer siz üst üste sürekli çizerseniz o renk gitgide koyulaşmaya başlıyor. O yüzden çizdiğiniz kısımda çok fazla oyalanmadan hemen diğer tarafa geçin ki oradaki su birikmesin. Çünkü bu sulu bir kalem. Bu şekilde mesela hızlıca, daha hızlı bir şekilde boyayabiliriz. Bu şekilde gözlerimin kenarlarını açık yeşille boyamış oldum. Daha koyu olan yeşilimle gözlerimin içindeki kısımları boyayacağım. Bunu boyarken de kedimin gözünde yine şöyle ufak bir beyaz boşluk bırakıyorum. Şimdi kedimizin kafasını yapmak için de ben buradaki en açık rengi seçeceğim. En açık renkteki markerımın da en kalın ucunu seçeceğim. Şurada daha yassı olan uçlarımı daha büyük alanları boyamak için kullanıyorum. Hemen bu yassı alanımı aldım. Şu şekilde çapraz bir şekilde tuttum ve kedimin kafasını boyamaya başlıyorum. Bu kısımları boyarken kaşlarımı ve gözlerimi boyamamaya dikkat ediyorum. Boyadığım alan ne kadar yuvarlaksa o kadar kalemimi döndüre döndüre boyuyorum. Yani buradaki kalemimin, fırçamın açısını değiştirebilirim. Benim için nasıl uygun olacaksa. Hep aynı yönde boyamama gerek yok. İşte size bahsettiğim kısım aslında bu. Buradaki üst üste binen kısımlar bazen böyle dokular yapabiliyor ama kuruduktan sonra tekrardan bakacağız bu kısımlara. Kulaklarımızın üzerinden de tekrar geçelim. Eğer sizin de benimkisi gibi üst üste binen çizgileriniz olduğunda böyle görünüyorsa bunun için canınızı sıkmayın. Çünkü kuruduktan sonra üzerinden tekrar geçebiliriz. Biliyorsunuz kedilerin vücudunda farklı farklı desenler var. Ben buraya şöyle farklı farklı desenler yapayım. Tam mesela sırtına, aynı şekilde kuyruğuna. Bu desenlerimi de ayrıca boyayacağım. Aynı şekilde fırçamı tekrar üst üste bindirmeyecek şekilde fırçamla boyamaya devam ediyorum. Bu desenler için belirlediğim çizgilerin de üzerinden geçiyorum. Çünkü markerlarda üst üste renkler binebiliyor. Kuruduktan sonra tekrar bu deseni yapmak için bu desenlere geri döneceğim. Bunları yaparken karışık karışık boyamak yerine gördüğünüz gibi belli bir düzende, belli bir ritimde boyuyorum. Böylece kedimde fırça hareketleri kalsa bile daha düzgün, daha düzenli, daha güzel görünen bir şekilde olsun istiyorum. Artık buradaki kedimin yüzündeki küçük detaylara tekrar geri dönebilirim. Ne yapabilirim? Bu benim diğer renk olarak belirlediğim renkle karakterimin desenlerinin üzerinden geçebilirim. Bakın altta renk olması çok önemli olmuyor. Üstündeki renk yine aynı şekilde rengini veriyor. Ama burada önemli olan şey şu. Açık renk kullanacaksanız açık renkler her zaman zeminde olmalı. Koyu renkler onun üzerine gelmeli. Eğer koyu bir zemin yaparsanız üzerinde açık renkler görünmez. O yüzden her zaman açık tondan başlamak daha önemlidir. Üzerine tekrardan istediğiniz katı atabilirsiniz, böylece daha özgür olursunuz. Evet, desenlerimi yerleştirdim. Şimdi kedimin ana gövdesindeki bu renklerin biraz daha koyusu olarak seçtiğim bir başka tonumu da bu kedimin desenlerini yapmak için kullanacağım. O yüzden bu kalemimin de en ince uçlusunu açıyorum. Bu ince uçlarıyla da kedimin bazı kısımlarına birazcık daha doku vereceğim. Yine aynı şekilde buradaki kedimin tüylerini de bu şekilde tekrar tekrar üzerinden geçiyorum. Böylelikle biraz daha boyut kazanıyor. Kollarındaki çizgileri de yine hafif böyle dışına taşan küçük tüyler yapabilirim. Kalın kısmıyla da buradaki karakterimde bazı yerlerde hafif şöyle gölgeler oluşturuyorum. Bu da yine karakterimin, kedimin daha dolgun görünmesini sağlayacak. Bazı bölümlere de çok hafif, mesela ayaklarının katlandığı yerler, ayağıyla vücudunun birleştiği yerler. Buralara birer kat daha geçiyorum ki burada biraz daha üç boyutlu görünsün. Bu çizgiler kurudukça daha şeffaf hale gelebiliyor. O yüzden eğer biraz daha belirgin olmasını istiyorsanız çizim bittikten ve kuruduktan sonra tekrar katlarınızı güncelleyebilirsiniz. Katlarınıza tekrar ilave katlar ekleyebilirsiniz. Bu kullandığım çizim kağıdından da bahsetmek isterim. Çünkü bu tarz bir resim yapacaksanız, markayla bir resim yapacaksanız kağıdınızın kalitesi çok önemli. Kaliteden kastım da marker'a özel kağıtlar olması. Her kağıt marker'a özel değildir ve bu sulu bir kalem olduğu için sizin kağıdınızın buna uygun olması lazım. Yoksa hemen alta geçer, kağıdınız ıslanır ve istediğiniz çizim gerçekleşmez. O yüzden kağıdınızı seçerken buna çok dikkat edin.
Burada kedimin burnunu da pembe yapmak istiyorum. O yüzden şöyle bir pembe renk aldım. Bu yaptığım pembe rengin bir kısmını da kulaklarının iç kısmına da yapabilirim. Burada hoşunuza giden kısımlarda seçtiğiniz renklerin çok daha yakın renkleriyle tekrar böyle değerlendirebilirsiniz onları da. Yeni renkler ekleyebilirsiniz. Burada yaptığımız çizgiler artık bizim işimize yarayacak çizgilerse üzerinden daha koyu bir şekilde, daha koyu bir renkle üzerinden şöyle geçersek daha belirgin olur. Ve kedimizin de şuradaki kurşun kalem izlerini hem kaldırmak hem de daha çizimimizi netleştirmek için yine bu kahverengi kalemimizle hafif de tüy detayları ekleyerek bütün çizimime kontür çizgi ekleyebilirim. Bunları çizerken düz çizgi yapmıyorum. Birazcık tüyler ekliyorum. Yani daha tırtıklı çizgiler yapıyorum. Karakterimin son kontürlerini ekledikten sonra da bu şekilde tamamlamış oldum. Markerla deneme çizimimiz bu şekilde tamamlanmış oldu. Eğer bu şekilde sulu bir kalem kullanıyorsanız daha çok marker'a uygun, biraz daha kalın, çok fazla su geçirmeyen, bakın arkaya hiçbir şekilde su geçmedi. Bu şekilde daha marker'a dayanıklı. Zaten kağıtların üzerinde marker sketchbook yazar. Yani marker çizim defteri yazar. Bu şekilde bir kağıt kullanabilirsiniz. Bugünlük de bu şekilde bir çalışma yaptık. Umarım kedimizi beğenmişsinizdir ve sizin çizdiğiniz kedi de çok güzel olmuştur. O zaman bir sonraki çizim videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.